Deney sekiz. Ultrases. Deneyin amacı: ultrases dalgalarının saf sudaki hızının belirlenmesi. Deneyde kullanılacak araçlar: ultrases kaynağı, ultrases vericisi, ultrases alıcısı, sıvı havuzu, saf su, lazer kaynak ve osiloskop. Osiloskop, dalga sinyalinin frekansını ve genliğini aynı anda belirlenmesini sağlar. Deneyin yapılışı. Birinci yöntem, ultrases dalgalarının sudaki yayılma hızının ölçümü. Şekildeki deney düzeneğini kurunuz. Lazer kaynak ile oluşturduğunuz ışığın sıvı havuzunun içinden geçmesini sağlayınız. Havuza değişik uzaklıklara konumlandırdığınız ekranda girişim saçağı oluşmasını sağlayınız. Uygun uzaklık seçiminde ekranda birbirini takip eden düşey konumlanmış aydınlık ve karanlık çizgiler oluşacaktır. Saçaklar oluştuğunda alacağınız ölçümlerle dalga boyunu hesaplayınız. Kaynağın frekansını okuyarak ultrases dalgalarının yayılma hızını hesaplayınız. İkinci yöntem, ultrases dalgalarının sudaki yayılma hızının ölçümü. Şekildeki deney düzeneğini kurunuz. Osiloskopa alıcı ve verici girişlerini bağlayınız. Alıcıyı havuz içerisinde verici ile aynı hizada kalacak şekilde delta L'ye kadar hareket ettiriniz. Osiloskoptan bu hareket esnasında kaç tane tam dalga geçtiğini sayınız ve dalga boyunu hesaplayınız. Kaynaktan okuduğunuz frekans değeri ile birlikte yayılma hızını hesaplayınız.